sekiz gol atarak kazanmış olması bence değerli.
Gol de yemedi.
Ee, hem kupada hem ligde e, moral bulan, moral veren galibiyetler bunlar. Ee, şimdi gelecek maç yine içeride ikinci yarının ilk maçı Sivas maçı, Net Global Sivasspor. Ardından Kayseri deplasmanı, kupada İskenderun deplasmanı, içeride Eyüp maçı zor maç. Beşiktaş deplasmanı zor. Antep Rize içeride, Konya deplasmanı, Hatay içeride, Başakşehir deplasmanı diye gidiyor. Şey tarafı biraz Beşiktaş maçına kadar.
Vallahi oyunu geliştirirse var ya bu bu bak bu bu maçların hepsi oyunu geliştirirsin. Bir iki tane nokta transferi doğru. Bu saydığınız hiçbir maç zor değil Trabzonspor için, iddia ediyorum.
Seri yakalayabilir değil mi?
Trabzonspor çok ciddi bir seri yakalayabilir. Takım potansiyeli var. Bir iki nokta transferle şurayı böyle yani müthiş bir seriyle, galibiyet serisiyle bitirirse şaşırmamak gerekir. Ya bu takımlardan hangisi Trabzonspor'u bak, baktığında şöyle şu kadrosundan daha iyi?
Ya Trabzon'a beş tane oyuncu lazım hocam.
He?
Defansa lazım, orta sahaya
Levent abi bu kısa dönemde, şu
Defans,
lazım,
kısa dönemde
defans
kanata
gerek yok.
toparladı.
lazım.
Defans toparladı.
Levent abi şu kısa dönemde beş oyuncu karışıklık olur.
Kime göre toparlar?
İki oyuncuyla geçip sezon başı yapacaksın transfer.
Stoperler çok iyi. Şu anda yani e, Batagov'la Lundstram.
Ya Allah aşkına Antalya, Antalya'nın on dakikalık pozisyonu neler diyorsun ya?
Ama o sonuçta
İyi de
E tamam yani.
Galatasaray da pozisyon veriyor.
Levent abi maç doksan dakika, on dakika iki, evet iki pozisyon verdi.
Ya tabii, tabii.
Maç beş sıfır değil on sıfırda biterdi.
Ya
Yani Trabzonspor on sıfırda
İlk on beş dakikada.
ilk on beşte iki sıfır yapar Antalya hocam ya.
kazandı. Bak sana bir iki sıfırda olsa ben iddia ediyorum Trabzonspor bu oyunu oynasaydı bugün üç iki, dört iki, beş ikide galip gelirdi.
Ama bugün bugün
Oyun iştahı var hocam. Bak ısırıyor oyuncu. Gidiyor taç atışına, eskiden mıymıydık. Gidiyor koşuyor, alıyor, atıyor falan. Maç dört sıfır ha.
hocam onu anlatacağım zaten.
Alanya maçı üç sıfır olmuş. Kayarak müdahale ediyor. Geriye geliyorlar, savunmaya yardım Aynen. ediyorlar. Başka gözle bakmak gerekir.
Dolayısıyla diyorsun ki hocam doğru bir iki transfer nokta dokunuşla yaza
Yok.
Çok değil.
kadar çok da böyle büyük çaplı bir transfer değil.
Bitti. Kupada da iddialı bir şey. Bravo değil.
Hem kupada iddialı olup hem de ligde üst sıralara tırmanabilir.
Aynen. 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 Bravo.
İki pozisyon var hocam.
Bravo.
Bugün hocama bir ilave yapayım. Trabzon'da bir şeyler değişmiş. Bence çok şeyler değişmiş.
Evet.
Onu gördük bugün.
Tabii.
Peki hadi o iki pozisyonu evet. verelim Bora.
Ali Koç Başkan, M H K Başkanı gitsin derken e, Göksel Bey, pardon Göksel Bey gitsin derken Ali Koç da tam tersine büyük destek veriyor. Çok büyük bir çelişki değil mi bu sizce de?
Her zaman anlaştıkları olmadı ki zaten.
Çok ciddi bir çelişki var. Bir taraf Kulüpler Birliği Başkanı kalsın diyor ve hı hı. full destek veriyor. Öbür tarafta Göksel Bey bu akşam az önce ne dedi? Gitsin dedi. Çok büyük çelişki
Ben de diyorum ki hep aynı şeyi söyledikleri olmadı zaten.
Ya gitsin derken yol haritası belirlersin. Şu gelsin demeleri lazım. Gitsin ne olacak gitti.
Vardır yol yol Göksel
vardı.
Ama o söyleyecek o zaman.
Gümüşdağ. E var söyleyecek.
Sağlam doneleri masaya vuracak.
Şimdi iş bitmeden söylemez.
Ben şunu istiyorum diyecek.
Ortalığı, ortalık karışır o zaman.
Hiçbir M H K başkanı da herhangi bir kulüp başkanıyla didişmeyecek. Kendine hami gibi görmeyecek.
Herhalde.
Gelip oraya karşılıklı bir nefret iklimi yaratmayacak.
Nasıl güzel asist yapıyor.
Evet.
Asist bu işte.
Didişme iklimi yaratmayacak.
Tabii.
Yani keşke öyle olsa da olmuyor işte.
Hocam bu pozisyonun başlangıcına bakıyorsunuz değil mi?
Evet şimdi yirmi yirminci dakika, yirmi üç yazmışız buraya ama pozisyonun başlangıcı yirminci dakika.
E, Visca hareketlendi. Rakibini sağından atıp solundan geçti. Bu golün oluşumundan önce Banza'nın bir e, faulü
Üç numara.
Ba Bahadır, Bahadır'la, stoper Bahadır'la.
var mı yok mu?
Bahadır'la, stoper Bahadır'la ilişkisi.
Burada, burada yine sıkıntı şu. Yakın plan görüntü pek gelmedi burada.
Bahadır kendi çekiyor önce.
Bahadır elini koyuyor, o da çek elini diyor.
Tabii. Aynen öyle.
Ondan sonra Bahadır kendini
Aynen
Dengesini kaybedip
bırakıyor.
ben de onu,
düşüyor.
Da.
ben de gol olduğunda ilk teması Bahadır yapıyor Banza'ya.
Aynen. Tabii.
Eliyle tutmaya çalışıyor.
Dengesini kaybediyor sonra.
Açık alanda yakalıyor. Ağır bir oyuncu ya.
Evet. Atıyor kendini yere.
Banza da çek eli, Banza da çek elini diyor, o da kendini bırakıyor yere.
Tabii tabii tabii.
Aynen.
Hocam hakeme yersen yapmış.
Aynen.
E yani gol temiz.
Gol temizledik.
Bence de.
Bir pozisyon daha var.
Böyle şey olur mu?
Bu da çok tartışılan pozisyonlardan biri. Cham ceza sahası içinde bir darbe var. Bu darbe penaltıyı gerektirir mi? Ne diyorsunuz hocam?
Çizgi üzerindeki boyut değil de ilk andaki iki eşleşme.
Tabii.
Evet, burası. Devam edelim. Devam.
Antalya oyuncunun topla oynamaya hiç şansı yok hocam ya.
Devam. Devam. Az daha yürü.
Bunun yandan da görüntüsü var hocam.
O da gelsin.
Ceza sahası için yan çizginin bir iki metre kadar içi e, ceza sahası yan çizgisinin şu hocam.
O da gelsin. Bir kere arkada kalan oyuncu kendine de evet.
Bunu gibi geri gelebilir miyiz?
Bir geri gelelim burada.
Yakın plan bu çünkü. Bunu görelim hemen bize net bir fikir verecek.
Petruşenko kendine dikkat edecek. Yapacağı harekete dikkat edecek. Yapsın. Aldı.
Vurmuş hocam.
Ayak sol tarafına, öndeki Banza'nın ayağının sol tarafına yukarıdan bir teması var. Bu darbeyle Cham düşüyor. Cham'ın hemen kalkması herhalde inandırıcı gelmedi. Hem hakeme hem VAR'a. Bu penaltı.
Kendini kaptırmış hocam oyuna.
Ya adam
Bu penaltı.
Vallahi kendini kaptırmış.
adam kalkıyor diye suçlu mu yani, değil mi
Tabii.
Yok
Tabii ne demek yani?
hocam?
hayır yani bu penaltı.
Ye- yerde kalsaydı verecekti penaltıyı. Oyuncu oynamak istiyor da gayet güzel alkışlamamız lazım.
Penaltı olmalıydı ama atlandı diyoruz. Peki burada ispat yok mu?
Şimdi e var işte orada.
Var.
E niye çağırmamış?
Vuruyor.
Ne bileyim yani Özgür Yankaya e, VAR hakemi çağırmadı. Trabzon'un da maçlarına en çok çıkan en çok çıkan on sekiz maç oynamış.
Baksana vuruyor.
VAR'da beş tanesi Mustafa İlker Coşkun, üç tanesi Özgür Yankaya, iki tanesi Yaşar Kemal Uğurlu. on maçı, on sekiz maçına on maçına üç hakem çıkmış.
Ertuğrul Başkan yine
Yani şimdi maç sıfır sıfır bitse bu pozisyon olsa ne olur hocam?
Tabii. Aynen öyle.
yine isyan etmiştir.
Tabii yani bu doğru.
Maç sıfır sıfır bitse bu pozisyon olsa ne olur hocam?
Sıkıntı.
Ha, bak
Tabii.
Vallahi. Sıkıntı olur.
Ender ne dedi? Kanıt var mı dedi? Var.
Var.
Abi sen oyuncunun düzgün hareket etmesinden dolayı müdahale etmemen bence yanlış, edeceksin hocam.
O yüzden diyorum hani kanıtı olmasa tamam. Bir şey yapamazsın.
Ya kaptanım.
Bir dakika diyeceksin.
İşte bu yanlışlarla
Trabzonspor'un işi de zor hocam. Ne ki biliyor musun?
evet.
on bire on bir oynamıyor. on bire on yedi oynuyor. dört tane hakem sahada var, avar. Onları da enmesi gerek.
Yani
Bugün yendi.
He?
Bugün yendi diyelim.
Yendi ama genel. Şimdi sezona bakıyorum başından beri yenemiyor yani, anladın mı?
Tabii tabii. Aynen aynen.
on bire on bir olsa yenecek de on bire on yedi.
Ya hocam öyle olsa o, o kadar da bakmamak lazım. O zaman o Banza'nın pozisyonuna da adam dursa faul verebilir o şekilde bakınca.
Hangisi?
Ha, art niyetli olabilir.
Bunlar bunlar
Bir çekme var. Düşmüş olabilir yani.
İyi de ilk
faul
İtme var.
çeken Bahadır Levent
diyebilir.
Anlatamadım.
abi.
Kötü niyetli olursan verirsin hocam.
Kötü niyetli olsa onu da yapar. Bence burada VAR'da sıkıntı var.
Evet.
Burada VAR'dan ziyade Banza oynamak istediği için dediği gibi inandı. Hakem de öyle düşünüyor.
Hocam Allah adam ne yapsın? Adamın
Muhammed Çam bu ya.
Niye diyor?
altyapısı, kültürü ona uygun
Muhammed Çam bu. Muhammed.
Hem öyle hem de kaptırmış
değil.
Muhammed Şam.
Kendisine faul
oyuna kendini.
Muhammed Çam bu. Banza değil.
yapılıyor, adam oynamak istiyor.
Hayır, hayır Muhammed Çam diyorum. Kendini kaptırmış oyuna oynamak istiyor.
Evet, tamam.
Yerde kalsa penaltı verecek.
Vallahi o buz gibi penaltıymış.
Ge- ge- geçen programda da geçen programda da söyledim.
Onu da yemişler.
Şimdi eşleştireceğim. Tabii hareket şekli değişik de yine Mertens ayağını soktu Galatasaray Trabzon maçında. Arkada kalan Malero tıkladı. Penaltı değil mi?
Evet.
Evet.
Basit. E bu da basit. Bu da penaltı.
Evet.
Aynısı.
Bu ona göre daha penaltı.
Tabii.
Bu bile böyle yukarıdan aşağı seyrediyor.
Ender aynen bu ona göre yani var ya
Ayağın kenarın.
Arkadan vuruyor bir de.
on kat daha net penaltı.
E şimdi ona penaltıyı ona penaltı
Tartışması penaltı. İşin tuhafı V A R'da girmiyor Ender. He?
Ben zaten hocam ben ona takılıyorum.
Bak. Bak.
VAR nasıl girmiyor bu işe?
Buna nasıl girmez ya?
ya bilmiyorum. Yani niye girmiyor?
Özgür Hoca.
Ve de var hakem kadrosunun patronu, müdürü konumunda, en
Evet.
Ee, abi
kıdemlisi konumunda. Bakıyorum.
Vardı şöyle girmiyor. Konuşmalar açıklanmasın diye.
nasıl?
Ters olmayalım diye. <laughs> Konuşmaya girmek istemiyorlar.
Vallahi ben
Nasıl terse
Hakikaten ha.
ben
düşmeyelim falan mı?
Yanlış bir şey söylersin. Siliyorlar onları.
ben bence en büyük sıkıntı hocam orada ya.
Onları siliyorlar ya.
Ya çünkü burada kanıt var.
Ya bence de.
Kanıt olan yerde artık gir işin içine, devreye gir.
Ya hocam Sivas'taki maçtaki konuşmada arası eksik hocam ya.
Ya hocam bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bak Ender'in söylediğinden de. Şimdi burada ne arıyor? Kanıt arıyor değil mi net?
Evet.
Kanıt var burada ya.
Var.
Ya sen şimdi gel monitöre de ki sen göremedin, net kanıt var.
Zaten işte kamu vicdanı orada sıkıntı duyuyor.
Bu penaltı da değil mi?
Yani elin oluyor, kolun oluyor,
Tabii tabii.
Yani
vuruyorsun, ediyorsun. Çağırmıyor, al kanıt var.
Ya burada oyuncunun sıra dışı davranması nedeniyle penaltı güme gidiyor. Bazı şeyi <laughs> evet Muhammed Çam uyarmak lazım.
Oyuncunun adam olmasından dolayı <laughs> oyuncu...
Şu hakemin yerini bir getirir misiniz?
Penaltı oldu mu kalkma.
Hakemin yerini bir getirir. Bakın dur böyle. Burada dur.
Tam görüyor ya.
Burada duralım.
Hocam
hocam beş on beş metre yeri zaten dibinde pozisyon.
hadi beş olsun bilemedin sekiz on olsun ya.
Bak el nereye gitti?
Hala kulağını işaret ediyor. Bu, vallahi
Vermiyor.
En kolay hakemlik ya.
Hmm.
Var ya sen Ama hocam
Vara yaslan.
Bir de sen bak diyor.
iyi
Bir de
Karar verme.
de
sen bak.
Vara yaslan oradan gelsin. Ne
yalnız
e tamam
Ha,
bu
güzel hakemlik
aynen.
e,
bu ya.
Cihan Aydın bunu çok yapıyor. Sürekli böyle kulağını böyle falan.
evet oraya yaslanıyor. O, hayır var olmadan önce de maçı doğru mu orta hakemler yönetiyordu.
Çok yaslanıyor.
Karar veriyordu.
Aynen.
Sen şimdi var olmadığını düşün. Ya buna penaltıyı çalamıyor musun sen ya?
O zaman verirdi. O zaman verirdi hocam.
He?
Var olmasa verirdik bunu.
Ya bak hakem hatalarını bitirsinler diye kale
E niye?
Gözünün önünde hocam çünkü.
arkasına hakemler koydular.
E, var görseydi diyor şimdi.
O yetmedi.
Ah ah bir şey neyse.
Yani artık
Hocam ez cümle bu pozisyon penaltı.
Bu pozisyon penaltı sahada hakemin vermesi lazım. Hakem veremediyse kanıt var. VAR'ın devreye girmesi lazım. Ve gel izle O F R yapması lazım. Ee, baktığım zaman Cihan Aydın kardeşim topla yarışırcasına koşuyor sahada. Böyle pırrrr gidiyor. Gitme kardeşim. Durmayı bil. Bunu gözlemle ki çok iyi bir yerdesin. Ver bu kararı.
Hocam karar şu, düdüğü çalacaksın, ortaya göstereceksin.
Peki.
Aynen öyle.
Evet.
Peki teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Takım oyunu ekibi geldi. Hadi artık kardeşim diyor. Çıkın diyor.